Yunanistan'da kritik hafta başlıyor. Samaras hükümeti Troika ile anlaştığı kemer sıkma önlemlerini çarşamba günü parlamentoda oylamaya hazırlanırken Avrupalı liderler bu hafta Yunanistan'ı Avro'da tutma kararlılığı ile ilgili önemli sınavlardan birini verecek. Kritik dönemeçte olan komşuda hayat bir kez daha durdu. Basın yayın, metro, tren, taksi ve tramvay çalışanları 48 saat boyunca grevde. Salı ve çarşamba günü tüm sendikaların katılacağı grevde son durum haberin merkezinden canlı yayında. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçime geri sayım başladı. Obama mı, Romney mi ipi göğüsleyecek? Dünya ekonomisine ilişkin tüm gelişmeleri Gamze Koca soracak, Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban yanıtlayacak.
Dünyanın ekonomisi hafta içi her gün Türkiye saatiyle 17.30'da TRT Türk'te.